Ha, aynı adamlar. Kara Hasat, Lülü.
Karasat mı oynuyorsun?
<laughs>
<laughs> Eyvah.
Lülü.
Lülü.
Hadi hadi. Go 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 go.
Hadi hadi gel gel gel. Oha oha oha, gelir gelmez öldüm.
Ana amı. <laughs>
Oha. Gelemez gelemez. <laughs> Bizim inek de öldü. <laughs>
Sizinkiler gelmeyecekse ben bas konuştan çıkartayım ya. Böyle çok e, suçlar karışıyor.
Gelmezler muhtemelen ya.
Niye ben gelince çıkıyorlar? <laughs>
Ee, onu bilmiyorum da o da çok kalabalık ya, bizim sürekli ses geliyor, bağırış çağırış falan.
Ha, e, olsun.
Yani malum altı kişi olduğumuz için.
<laughs> Ne olacak?
<laughs>
Bu saatte uyumuyor olmaları da çok ikonik. Gerçi yarın okul yok değil mi? Sizin amına koyayım yirmi dokuz Ekim ne dersi olacak sizde? Ben onu da anlamadım. Sen yok dedin bitirme dersi, yok şu dersi, bu dersi. Amına koyayım niye gidiyorsun?
Lan o yarın değil ki. Bunlar perşembe.
Ha, yarın gidiyorsun ama.
Yarın gidiyorum çünkü benim perşembe, bir dakika lan.
Tam perşembe gitsene, niye yarın gidiyorsun?
Lan perşe <laughs> perşembe dersim on yirmide.
<laughs> Gece git. Allah Allah.
<laughs> Ya otobüsüm mü var manyak?
Vardır.
<laughs> Vardır.
Git. Mö adam git.
<laughs> Ne adam.
Evet. Benim şarkım açılmadı.
Ya çok uyuz oldum adamlara.
Hı.
<laughs> Ya inek adam ne yaptın inek adam?
<laughs>
Ama ama yardım.
O gelen var.
Oy.
Pardon, benim hatam ya. Bok gibi oynadım orayı.
Lan yok yok ne hatası.
Adam benim yüzümden geldi sana.
<laughs>
Erdem'le tanışacak mısın?
Gelecek mi?
Ne bileyim, çevrim içi. Da sen A D C salmam diyorsun, çocuk A D C mi? <laughs> Onu ne yapacağız bilmiyorum.
Ee, bunun ben A D C sanmam, ben başka lane oynayamam.
Niye?
N-
Topta Vayne oyna.
Abi o, o oynasın topta, ben niye ben oynuyorum?
Çünkü A D C main ananı sikim amumu.
Abi ben ben uzaktan jungle main falan mı gözüküyorum?
Ne bileyim sen kata falan oynuyorsun ya, midde oynadığın oluyordu senin sanki.
Yok. Oynamıyorum.
Jungle falan oynuyordun. Boş yaptım.
Uy! Hayatta oynamam. En nefret ettiğim lane jungle.
Sen A D C main değilsin ki.
Nasıl sadece main değilim?
A D C main misin?
Evet.
Nasıl yani?
Zeynep üç yüz k beynim var sence?
Bilmiyorum. <laughs> Al.
Sence yani şu...
Al.
<laughs>
Al.
Al.
Ne bileyim biz seninle çok sıralı oynamadığımız için hakim değilim o konulara.
<laughs>
Yani bana kızamazsın bunun için.
Şu an benim muhtemelen otuz K'dan az A D C'm yoktur ya.
Ananı sikeyim. Hayır çık çık çık.
Çık içimden, çık içimden, çık içimden.
Çık gel.
Ya
<laughs> Nereye çıkayım amına?
<laughs> ya git şurada canı full olan adamın içine bari gir. Niye benim içime giriyorsun?
Amına. Manam yok ya. Beni öldürür müsünüz arkadaşlar?
Abi madem ölecektin niye benim içime girdin de öldürttün beni? <laughs>
Underland, this is the sky.
Eyvah.
Ne bileyim. Afiyet olsun. Bu Moonveil kimdi?
Erkin.
Ee, diğeri kimdi?
Diğeri Mami işte.
Soyadları ne?
<laughs> Ne yapacaksın?
<laughs> Bana öyle söyle. Yani tanımam lazım işte. Soyadlarından tanırım belki. Mesela Şahap'ı biliyorum. <laughs> Bir onu biliyorum.
<laughs> Allah aşkına. Yani keşke o Şahab'ı söylediğim günler Mami olsaydı Mami'nin adını verseydim ya.
<laughs> Nereden bilecektin ki? Ama iyi plan yapmışım değil mi?
Harbi plan yapmışsın ama var ya.
Ya. Ama gittim kendim kutladım yine.
kırk yıl düşünsem aklıma gelmez. Sa- Şahab'ın salaklığı.
Uğraştı mı, uğraşmak mı istemediği çok ayıkamadım.
Uğraşmak istememiş gibi geldi bana. Bu arada ben kutlayacağım falan dedi ya. Hiç kimse kutlamadı bizim odadan. O da o, o da ayrı bir kolpaymış. Ben ona kendime hediye hazırlayacağım falan dedi. Hediye de vermedi.
<laughs> Yok lan kolpa değildi. Ha, doğum gününün üstünden bir ay geçti neredeyse, söyleyeyim bari. Bir tane anime figürü mü ne alacakmış sana? Ben dedim ki Muhammed anime mi izliyor amına koyayım dedim.
Anime figürü ne alaka abi? Ben anime figürünü ne yapacağım?
Bilmiyor, bilmiyor musun falan filan dedi. İzlediği bir tane anime vardı dedi. Oradaki karakteri alacağım falan filan filan diyordu. Karakter öyle bir şeyler diyordu yani, bilmiyorum.
Ya ben olayı biliyorum zaten. Kendi söyledi bana da.
Hı, almamış galiba.
Yok ne alacak? O alacağım dediği de nedir biliyor musun? Evde kendine figür almıştır onu getirecektir evden.
<laughs> Ya ben ne bileyim çok şaşırdım ama bir de bana kızıyor amına koyayım nasıl bilmiyorsun falan. <laughs>
<laughs> Bilmen de kendi ha.
Amına koyayım hani bir hani şey dedim hatta hani biz bir, bir şeyler izliyorduk sürekli ama hiç anime izleyelim demedi bana falan filan dedim.
<laughs> Abi çünkü izlemiyorum anime.
<laughs>
Ya eskiden izliyordum. iki üç tane hatta üç beş tane izlemişimdir de yani eskiden kastım da üç beş sene önce falan.
Hayır biz anlaşamadık ki zaten. Ben e, ona göre e, plan çizerim, e, planımı çizerim demişim. Ha yok ona göre bir yol çizerim demişim.
Ha,
O da gelmiş bana demiş ki sen resim mi çiziyorsun?
resim mi çiziyorsun diyor ya.
<laughs> O zaman onun sevdiği bir şey çiz, daha fazla ipucu vermem diyor.
<laughs> Ona zaten orada dövmüştüm onu ya.
O, o çok komikti.
<laughs> Biliyor ki hiç öyle düşünmemiştim o olaya öyle bakmamıştım.
Ben de almadım lan sana hediye.
Olsun, senin o yaptığın en büyük hediyeydi bana.
E, Benim galiba hediye almada bir sorunum var. <laughs>
<laughs>
Sevde'ye de almadım. Kızı buluşmaya çağırıyorum yüzsüz. Yarın buluşalım falan demiştik.
Bugün mü?
Konuşuruz demiştik. Aynen. Uyandıktan sonra işte.
Abi sen uyandıktan sonra bana onunla konuşmadım ben bugün falan demedim mi bir daha? Ya bana ne oluyor abi ya?
O zaman bu gittiğim arada falan. Bakayım lan ne zaman konuşmuş.
Allah'ım onu da bilmiyor.
He. Gel buraya Diana.
<laughs>
Under, under the sea, the sky. Bakayım. İki saat önce diyor. Ha iki saat önce bana ses atmıştı.
Ha
Ben dinlememiştim. Dur gel beraber dinleyelim.
tamam.
<laughs>
<laughs>
Eski o tarih var ya, o tarihte gittiğim çektiğim.
Duymuyorum ama ben hiçbir şey.
Ha, bir şey demiyormuş zaten. Dur bakayım. Kanka otogarın otogarın önünde. Oradan elli yedi işte ya kırk yedi elli yedi. Bana gelmiş diyor ki Sille'ye gidelim. <laughs>
<laughs>
Under the land, the seas, the skies,
Kızı.
Ama ben mi önde oynayacağım? Arkadaş haklar yani.
Oha ne diyor chat?
Nasıl engelledim ama Amumu'yu? Gördün mü?
Süper engelledin de ben abi <laughs> ben, ben öldürttüm galiba seni ya pardon.
Öldüm. <laughs>
Neyse ödeşmiş olduk abi ha. İğrenç oyun bu arada ya hareket edilmiyor.
Mikail alayım mı? İstiyor musun?
Vallahi, vallahi çok iyi olur ya.
Yaşarsam basarım.
Hı hı. Bizim tiplere bak hele bir beş on beş bir dört on altı.
Ha bu hikaye atmış işte dokuzda.
Ha.
Sille'yi atmış. Ben de lan nerede deprem oldu.
<laughs>
<laughs> E, İşte şimdi ne yazmışım. <laughs> Neredesin diye. Evde demiş. Ora nere demişim. Sille demiş. Bugün aramıştım seni geri dönmedin dedim. Aşkım görmemişim vallahi işteydim mi demiş. Ben de buluşak mı diyecektim demişim.
Hayır. Görüşürüz.
Sonra mesaideydim aşkım ama buluşuruz ya. Yusuf'a söylesen de seni bir ara getirse burada mekan var bayılıyorum. Çok güzel şeyler yapıyorlar demiş.
Abi
Ben de sen neyle gidiyorsun Sille'ye demişim.
sen kızın evinin Sille olduğunu yeni mi öğreniyorsun?
Hayır abi Sille'de oturmuyor ki. Sille apayrı bir yer amına koyayım. Hani biz o gün gitmiştik ya.
Ha.
E, ben parkta ağ- ağlamak üzereyken aramıştım seni. <laughs>
Ha ha. Hatırlıyorum.
Sonra eve gitmiştim acil falan. Yani on dakika içinde çıkmıştım sonra.
Evet.
Ölme lan. Ölme lan. Çok çok dayandım sen ölme diye. <laughs>
<laughs>
Ee, lan bu bizim adam da değilmiş amına koyayım. Orası uzak yani. Bir on, yarım saat falan yol yani. O da kendi araba.
Bir on yarım saat.
Ayrı bir ilçe gibi bir yer zaten orası.
Sille zaten ilçe değil mi?
Yok.
Ha, oha.
Meram'a bağlı olması lazım. Meram ilçe.
Abi ya. Abi. Hay fokusunuz ama ya.
Vur vur. Kim geliyor? Ölme.
Öyle bir şey pek mümkün değil baksana.
Dönüştürdüm.
Oh.
Ent. Enti.
Teşekkür ederim.
Ben şimdi sana bir şunu alacağım amına koyayım.
<laughs>
<laughs> İşte orası.
Güzel yer ama orada, evet.
<laughs>
Sana oradan hediye alacağım.
Bana mı?
Karar ver. Evet, sana da almamıştım, alayım.
<laughs> Ne hediyesi lan, o nereden çıktı?
Ya o gün gittiğimizde bir tane mağazaya, mağaza gibi bir yere girmiştik.
Aha.
Çok güzel şeyler vardı.
<laughs>
Ee, Yusuf'un annesini alırım diye düşünmüştüm. Kasım'da onun doğum günü de. Ama sana da alabilirim yani bence. Ay pardon. Vallahi yaşa diye çok uğraştım Diana, biliyor musun? Öldüm ama.
İyi, iyi denedim bayağı.
Öyle yani. Ne alacağımı da bilmiyorsun. Lulu sana kurban olurum. Güzel ultiydi. Lülü Power.
<laughs>
Şey eee, işte oradan alırım, bana şey atman gerekiyor.
Ne yapmam gerekiyor?
Bir dakika, mesaj yaz- yazıyorum. Bilirsin ki iki iş yaparken beynim.
<laughs> Evet evet.
Eskiden kullanabiliyordum ya. <laughs>
<laughs> O yetini de kaybettim. Ben de şu an var ya tamamen öyle oldum. Sen konuşuyorsun konuşuyorsun, benim beyin durdu. <laughs> Fark etmişsin, hiçbir şey söyleyemedim.
Ee,
Ya bu ne ya? Sen diyorsun ki şimdi Sille'den hediye mi alacaksın?
aynen bana şey vermen gerekiyor. Adres.
Ne
Nerede olacaksan artık.
Ee, ne zaman gideceksin? Ne zaman alacaksın? Bir de gerek gerek yok ya zaten sen ha.
Bilmiyorum ki. Olsun. Görünce beni hatırlarsın.
Lan aynı şeyi ben yapmaya kalktığımda izin verdin mi?
Ne yapmaya kalktın da?
Lan ben sana dedim hediye alayım diye.
Tam da sen benim alacağım bir şeyi almak istiyorsun.
E, tamam.
Ne tamam.
Abi ne fark eder?
Onu da alayım bir aramını koyayım. <laughs> Ben en son ne diyordum?
Ee, adres diyordun.
Telefona bakmadan önce. Ha tamam o zaman. <laughs> Ya bakarım hani görür görürsem böyle anlamlı bir şey
<laughs>
alırım. Görmezsem almam.
Tamam.
Yaptırırım. Aklımda var birkaç fikir.
Pardon.
Allah'ın izniyle ben de oyun oynayacağım galiba ya.
Ben mal gibi oynadım ya.
Ya yok sen iyi oynuyorsun da ben mal gibi oynuyorum sana.
Hayır, bok gibi oynadım.
Ben mal gibi oynuyorum baksana.
Kefaret alayım bir ya.
Abi Allah aşkına bak.
Kefaret.
Yayın nerede? Bak videoda gösteriyorum.
Sen niye adama soru işareti attın?
Videoda gösteriyorum videoda.
Öyle dediği için mi?
Ha?
Öyle dediği için mi soru işareti attın?
Evet.
<laughs> Ne olacak oğlum?
Onunla bir ha- hasbihal yaşayacağız.
Alınmıyorum ki.
Ee,
Ya salak mısın? Alınmadım ki. Ki o da öyle bir amaçla yazmadı zaten bence.
olsun. altı nokta iki saniye stun.
Ne olsun. Evet, burayı atlarsam ne olur?
A- a-
Ölürüm.
<laughs> Ölürüm.
<laughs> Sorumun cevabını biraz hızlı aldım.
<laughs> Ölürüm.
<laughs>
Ya.
Aşkım önce sen kapat. Hayır aşkım önce sen kapat.
<laughs> Ölürüm.
Ölürüm.
Ya sen bir tanesin.
Taylor ablam yeni albüm çıkarttı. Hiç uyum değildir.
Aha.
Yani yeni çıkmış şeyleri dinlemek falan. Genelde üç yıl sonra falan dinlerim. <laughs>
<laughs> Deyip sen az önce bana Skopova'nın yeni çıkmış albümünü <laughs> dinletmedin mi?
Denk gelir. Ya Scope'u ayrı. O çıktığı gibi dinlerim. Hatta çıkmadan önce kaydederim. Bildirimleri falan açarım. O ayrı.
<laughs>
O ayrı. <laughs> Bahsettiğim şey ee, Taylor'da olmuyor bu ya. Mesela çıkarttığı bir sürü albüm var sonradan. Ben Reputation'dan sonrasını hiç takip bile etmedim mesela, anladın mı?
Ha. Halbuki çok da dinliyor.
<clears throat> Aynen işte.
Bak bana bana nasıl geliyor görüyor musun bana?
Şimdi evet. Şimdi gene bir albüm çıkarttı. Bu sefer dinliyorum ama. Bay, beğendim de bayağı tatlı şarkısı. Git aç dinle.
Kim o? Ya şey <laughs> kim o diye adı ne?
The Fate of Ophelia.
<laughs> Ha? Space of. Lan sesin gitti dur.
The Fate. Kader. <laughs> Kader.
Ha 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 buldum.
Bunu dinliyorum. Bugün okula giderken de bunu dinledim.
Galiba sesini açmam lazım biraz.
Eziksin ki. Eziksin ezik ezik.
Geldim sana.
Gerçekten eziksin. Hepiniz eziksiniz. Şu fokusa bak.
Biz bunları sikeriz gel. <clears throat>
Biraz fokuslanmam lazım bir dakika.
Zero. Hayır. İyi ölmeden verdim. <laughs> İyi.
Oh be.
Mi bilmiyorum ama iyi gibi.
Kralsın lan. Vallahi bir tanesi.
Veremesem ağlayacaktım oturup.
Vallahi bir tanesi. Ya.
Oo iyisin ha iyisin. Tuttu gene.
Evet evet evet.
<laughs> Ya.
<laughs> Ne yapıyor? Süsüyor süsüyor. Adamı süsüyor.
Sana Mikael aldım. Bir de kefaret alayım.
Ya sen bir tanesin. <laughs> Çok iyi o video ya. Biliyor musun o videoyu? <laughs>
Ee,
Bilmiyor musun? Bekle.
ee.
Bu oyundan sonra acil açıp izleyeceğim. Ben de şu şarkıyı baştan dinleyeyim ya. Hiç fokuslanamadım şarkıya.
Belki biliyorumdur da. E, Kadının her türde müziği var amına koyayım.
<laughs> Harbiden.
Baş yapıt amına koyayım.
Oha sana ne oldu?
Oo! Ne oldu?
Sen daha yeni mi gördün?
Şok geçirdim. Şok geçirdim. Sen de öldün.
<laughs>
Bu ne?
Oha.
Gitti galiba ya.
Abi daha fazla savaşamazdık ya. Bizim komp zayıf.
Hmm. Sıralı girelim de ben bir Meli altı level yapacağım.
Tamam. Gerek.
Hmm. Seviyorum ya. Mel ya.
<laughs>
Ananı sikeyim gelme.
Şuna vur, şuna vur, şuna vur, şuna vur, şuna vur.
Neye vurayım amına koyayım? Vuramam.
<laughs> Vuramam.
<laughs>